Kıymetli dostlar merhabalar. Kısa kısa formatıyla bu ilk videomuzda bir hadisi, en azından Peygamberimizin söylediği iddia edilen bir sözü irdelemeye çalışacağız. Hadisin metnini hemen şuradan paylaşacağım ben. Bu hadiste şunu söylüyor Peygamberimiz. Yani daha söylediği iddia ediliyor. Doğru yanlış artık orasını şu anda bilemiyoruz. Bakın şu üzeri çizili bölüm. Diyor ki kim abdest alırsa ve abdesti güzelce yaparsa sonra üç defa eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim ki Allah tektir, onun hiçbir ortağı yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bunu üç defa söylerse ona cennetin 8 kapısı açılır, istediğinden cennete girer. Evet, bu hadisleri anlamakta bir zorluk çekiyoruz. Peygamberimiz neden böyle bir şey söylemiş olabilir? Bu bizim anladığımız manada bedava cennet değil midir? Düşünün, her şeyi yapmışsınız, efendim hak yemişsiniz, zulmetmişsiniz, eşiniz, çocuğunuz, memurunuz, işçiniz sizden şikayetçi, her türlü pislik üzerinizde ve diyoruz, bu hadise bakarak diyorsunuz ki, aa bir dakika, ben şöyle bir hadis duymuştum. Kim abdest alır üç defa eşhedü en la ilahe illallah işte bunu derse cennete girer. O zaman demek ki hiçbir şey yapmama gerek yok. Hiçbir ahlaka gerek yok. Bu hadise bu şekilde bakılırsa. Ve ne yazık ki günümüzde bu tür hadislerin niye söylendiği, kime söylendiği hiç hesap edilmediği için şöyle bir mantık geliştiriliyor. Benim iyi bir insan olmam için, yani Allah'ın beni cennete koyması için bu ya da iyi bir insan olmam için gereken tek şey sadece abdest almam ve üç defa eşhedü en la ilahe illallah nokta nokta demem. Şimdi bu böyle değil. Ama Peygamberimiz bunu kime niye söyledi bunu anlamazsak eğer diğer türlü zannımızda haklı çıkarız. Yani bu tutarlılık gereği böyle düşünürüz. Şimdi Peygamberimizin hitap ettiği kesim, kıymetli dostlar, Allah'tan ümidini kesmiş, cennet ümidini kesmiş, putperest, kötülüğün dibine kadar inmiş bir toplum. Bu toplumun temel kodları Allah'ın zalimliği, merhametsizliği ve ilkesizliği üzerine. Çünkü onları bir dönem, yani bu dönem dediğim belki 200, 300, 500 sene yöneten o Mekke yönetimi onlara şunu ezberletmiş.
Siz günahkarsınız. Sizin Allah katında hiçbir kıymetiniz yok. Eğer şu putlara taparsanız bunlar sizi cennete götürür, yoksa her türlü cehennemde yanacaksınız, başka bir kurtuluşunuz yok. Şimdi Peygamberimiz böyle bir toplumda cennet ümidini yeşertmek zorunda. Çünkü bu insanlar bir kültür olarak Allah'ın zalim, merhametsiz, ilkesiz olduğuna inandırılmış. Böyle bir toplumda tutarlılık, yani onu asgari akıl seviyesine çekebilmek için mecburen onların cennetin mümkün olduğuna ve kolay olduğuna ikna etmesi lazım Peygamberimiz. Bu yüzden Peygamberimiz bazen bu hadiste olduğu gibi bedava cenneti verebildiği gibi bazen de tam tersi bir şekilde çok kolay cehennem vaat edebilmektedir. Ne gibi? Yine Peygamberimiz başka bir hadiste diyor ki işte veylun lil aqabi minen nar. Yazıklar olsun o ökçelere, yani yıkarken, ayak abdest alırken doğru dürüst yıkanmayan, üzerine su gelmeyen ökçelere yazıklar olsun, onlar cehennemden yanacak. Neden böyle bir şey söylüyor Peygamberimiz? Bu hadisi görüp bir de bu hadisi yan yana koyunca ikisi bir arada bedava cennet, bedava cehennem sunuyor. Yani bir adam abdest alırken hem cennete hem cehenneme gidebilir. Bu kadar basit mi? Hayır, bu kadar basit değil. Basit olan şey ne? Muhatapların zihinleri. Muhataplar akledemiyor. Bir Allah tasavvuru yok. Bir din tasavvuru yok. Onlar din namına hep dinlemeye alışmış, hiçbir şekilde düşünmemiş. Bir omurga yok. Bu omurganın oluşturulabilmesi için Peygamberimiz inanç toplumunu, bu inanç toplumunu inançlarla düzeltmeye çalışıyor. Bu bazen bedava cennet, bazen de bedava cehennem gibi görülebiliyor. O yüzden bu tür hadisleri görünce, efendim bir defa şunu yaparsan, işte üç defa şunu söyle cennete gidersin. Efendim hacca gidersen tertemiz olursun. Namaz kılarsan cennete gidersin. Oruç tutarsan cennete gidersin. Hadislerini ahlaksızlığın, zulmün karşılığı olarak asla düşünmemeliyiz. Çünkü bizim kitabımız bize bunu söylüyor. Diyor ki Allah adaleti emreder, iyiliği emreder. Yakınlara vermeyi emreder. İlla akraba olması gerekmez. Yani yakınında olan kişilerle vererek ilişki kuracaksın. Kendine güvendireceksin. Sen güvenilir bir insan olacaksın.
Müslüman deyince aa tamam ya ben bu adamla dost olurum. Bu adamı evime alırım. Bu adamla ben ticaret yaparım denmesi gerekir. Kur'an'ın sunduğu ideal çerçeve bu. Ama Peygamberimizin insanlara bazı zamanlarda, anlarda gösterdiği anlık fotoğrafları biz hakikat gibi görmememiz lazım. Eğitimin bir kuralıdır bu. Eğitim, eğer muhatabınız uslanmıyorsa onun dilinden ona konuşmanız gerekir. Burada da muhataplar sadece inanan ve hiçbir şekilde düşünmeyen bir toplum. Ve Allah da diyor ki onlara, biz bu Kur'an'ı siz akledesiniz diye Arapça indirdik. Bunlar da, bu insanlar da bir din aklının yerleşmesi lazım. Ve o akıl, yani insanlar kendi başlarına da Allah'ın ne murat edebileceğini anlayabildiklerinde, o seviyeye geldiklerinde vahiy de zaten tamamlanmıştır. Fıkıh başlamıştır. Yani Peygamberimiz o insanları fıkh etmeyi, düşünmeyi, neden Allah böyle söylüyor? Niye Allah bunu söylüyor? Ne, onun maksadı ne? Muradı ne? Bizim ne yapmamız lazım? Bunu yerleştirmiştir ve o yerleştikten sonra o son ayette denilen işte sizin için artık din namına İslam'dan razı oldum ayeti inmiştir. Ve Peygamberimiz vefat ettikten sonra bizim dört halife dediğimiz o silsile gelmiştir ki Hazreti Ömer'in sözleri, görüşleri, hükümleri ciddi manada dahicedir. Yani ve cesurcadır. Başkasının cesaret edemediği şeyler, o çok iyi mi kötü mü bilmiyorum bunu. Belki şu anda değer yargılamak çok mantıklı olmayabilir. Cesurcadır. Neden? Çünkü onun peygamberi ona bu yetkiyi, bu cesareti vermiştir. Bu benim biraz önce bahsettiğim o açılışta bahsettiğim hadisteki gibi bir abdest al cennete gir. Bir namaz kıl cennete gir. Bir gün oruç tut cennete gir gibi sözler, piyangovari ifadeleri biz bu şekilde anlamalıyız. Allah'a emanet.